Ben arkamda çok ceset bıraktım. Çok aileyi ağlattım. Bir sürü bela herifin ciğerini gözüm bile kırpmadan söküp aldım. Cesetleri çoktan çürüdü. Bunların bir kısmı bilinir, bir kısmı bilinmez. Seni şuracıkta gebersem zerre kadar vicdan azabı çekmeyeceğimi biliyorum. Çünkü yeminimi unutacağım.
Buzlan nefesim, düşmanı her zaman ezdim. Bıçağım her zaman keskin. Massaka piyasaya soğuk rüzgar essin. Yılandan, yalandan, hepsinden bezdim.
Pardım harbi piç gibi, kim gelecek hiçbiri. Aklında tut ismimi, ormanda ara işçini. Yavşak bak tavuşa, nına kavuşan. Reis meys yamulcan, reis değiş kaburgan. Kırılacak kıkırdak, adam değil fırıldak. Pişecek fırında, sana diz kırılma. Mallarım sınırdan geçecek, el teke tek, bıçak kelebek. Rap elemek, Massaka ne demek? Diablo Ege'den çıkacak tepene. Ekmekle menemen sofranız kurt yiyen. Bize yok dur diyen, Hollanda holigan.
Dördüncü mevsim uyutmadı iblis ama biz güçlü kaldık, leşi dizmiş. Adam sandıklarımız taştan hep bitmiş. Yanmış tüm diyarlar, aslanlar gitmiş. Köpeklerim sadık, silah verir arık. Sert olan taşlardan suları çıkardık. Dostu iyi seçtik ve şerefinle tarttık. Bu yolu başlattık ve sonu gelsin artık. Hayat acımasız, kaybolan bitti. Bin kere andım kül olamadım gitti. Uzak dur. Getoların girişleri kilitli. Gecenin ay ışığı yaralarımı dikti.
Yere salladım yine yaranamadım. Her şeyi gördüğüm gibi değil acı kanadım. Bu oyun başlasın, kurdum yalanı. Düşman parası açtım alanı. Seveceğim sanma.
Tetiği ölüme hazırdır ordum. Massaka yok hiçbir korkum. Sokaklar sussun, aynalara sordum. Vereceğimiz tek can olacaksa olsun. Tetiği ölüme hazırdır ordum. Massaka yok hiçbir korkum. Sokaklar sussun, aynalara sordum.